Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte burası arkadaşımın evi. Şimdi bugün de arkadaşımla beraber yatıya kalacağız. Şimdi hazırsanız yukarı çıkıyorum. Yukarıdaydı en son. Kanka. Ay kanka selam.
Selam.
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi, seni bekliyorum.
Tamam. Kanka önce üzerimizi mi değiştirseydik? Çünkü daha akşam olmadı.
Bence de.
Arkadaşlar bu arada biz nedense hep kıyafetlerimizi aynı, iki kıyafetimizi de aynı yaptık.
Evet.
Kanka şu kalpli zırhını göstersen arkadaşlara.
Tamam.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın zırhını beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğendik deyin. Tabi yorumlar açılırsa yine. <laughs>
<laughs> Geri gelin.
Tamam geri giyin.
Hadi gel kahvaltı yapalım.
Aynen. Sabahın köründeyiz. Kanka ben hemen geldim.
<laughs>
Aşağı atlayıp geldim çünkü. <laughs>
Tamam.
Ya kanka ben bir şeyi anlamadım.
Neyi?
Bak buradan neden hamburger geliyor anlamadım ben buradan. Neden hamburger geliyor? Demlik var burada.
Aynen ben de aynı.
Ne yapsam?
Bir tane su iç.
Ben süt aldım. Süte bayılıyorum. Ben bu sefer karpuz koltuğa oturacağım. Kanka.
Ben karnımı doyurdum.
Kanka.
Ha.
Şu şeker atın nerede? Şeker tek boynuzlu atın.
Ha dur çıkarayım.
Tamam ben de pomponumu çıkartayım.
Heh, tamam.
Evet arkadaşlar ben de pomponumu çıkarttım.
Devam et.
Benim tavşanım. Bu da arkadaşımın şeker unicorn'u. Kanka ama hala şunun adını koymadın. Adını pamuk şeker koy diyorum ben hep sana.
Yok.
Pofidik pofidik bir tane at işte. Pamuk şeker koy daha iyi, daha iyi çok yakışır.
Denize gidelim mi?
Tamam.
Hava çok güzel.
Tamam olur hadi gidelim. Dur dur, şuradan çantamı mayamı koyayım. Ben son.
Ben
Ay ben çantamı şuraya atmıştım. <laughs> Banyosunun içine yapmıştım. Neyse alayım şuradan. Evet aldım. Neredesin be?
dışarıdayım.
Tamam.
Geliyorum ben de. Evet geldik. A kanka bunu kaç elmas almıştın?
Elmas değil, para.
Hı, tamam neyse. Hadi koşa koşa gidelim. Aa, senin evin yanında fasulye ev var. Şurada T evi var. Neyse dönüşte uğrarız oraya. Ay keltoş abi be. <laughs> Sen farklı yoldan, ben farklı yoldan gelmişim.
<clears throat>
Kanka ben sıkılırız diye ukulele de getirdim. Sakin caz falan dinleriz diye.
Ben mayomu giydim.
Ay neyse ben de şurada bir giyineyim. Evet arkadaşlar mayomu da giydim ben. Neyse. Kanka ben bağdaş kurarak oturuyorum.
Dön bana.
Sen dön Allah Allah. Uğraşamam ona da.
Görünmüyor ki.
Üf, tamam kalkarım.
Dön. Heh.
Dibine girdim. <laughs> Kanka hadi çek artık sen de.
Yapışık.
Ay petlerimiz şurada öpüşüyor, farkında mısın?
Çektim. <laughs>
Ay köpek de suyun içine girdi. Çek, tamam çektin artık yeter.
Çektim zaten.
Hala fotoğraf, hala selfie çubuğunu tutuyorsun. Ha, indirdim. Neyse gel az güneşlenelim. Ha gelsene naneli kabarcıklı çay alalım.
Tamam.
Naneli kabarcıklı çay.
Al.
Ben de aldım. Sağ ol amca. Ay kanka bu sıcak havada da bunu içmek çok iyi olur bence.
Hadi gel. Bence de.
Ay Allah'tan bu şehirde hiç araba motor kullanmıyor. Mis gibi hava. Ay dibini şuraya geçeyim bari. Ay kanka sen de hep şemsiyeli tarafı kullanıyorsun be.
<laughs>
Kanka şuradaki adam bacaklarını uzatarak yürüyor. Ben bacağını görüyorum çünkü sadece.
Beni tam görüyorsun değil mi?
Evet seni tam görüyorum. Naneli naneli ağzım yanıyor şu an. Oğlum defol.
Benim bitti. Hadi gel denize girelim.
Oğlum defol git. Kanka bekle şuna bir kızacağım.
Ben de kuzeyim.
Ay petim sevinmek istiyor. Bekle bir saniye. Seveyim şunu.
Görev geldi göle gir diye.
Uy. <laughs> Neyse ben de cumburlap. Ya birisi bana arkadaşlık isteği gönderdi.
Sen yine bir şey yapacaksın.
Ay kanka ay çok çok rahatlatıcı.
Ha, iyi. Evet.
Ay. Ay petlerimiz suyun içinde. Böyle bir bak buldum ilk defa. Bak bulduk ilk defa.
Evet.
Ya adam da dalga geçiyor ya. Neyse. Ben de şurada oturayım. Bir de bir kere de ben fotoğraf... Ay. Saatime bir şey geldi. Bekle bir saniye. Göle gir. Tövbe tövbe. Ne saçma görevler veriyor günlük görevlerde ya. Kanka şu anda sen saatine bakarak yüzüyorsun.
Sen de öyle. Sen hatta bacak açarak gidiyorsun.
<laughs> Neyse.
Oturarak gidiyorsun.
Sen de öyle. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi gölün dibine battık. Ay. Ben de bu don kimin diyorum ya. Kanka sen <laughs> kanka sen havada zıplaya zıplaya gidiyorsun.
Sen de.
Ya kanka baga girdi iyice PKX'de. Ay kafamın üstüne atladım be. Senin işin gücün yok mu ya? Benim üstüme atlıyorsun. Neyse. Ay ya şu ata bak ya, ne kadar tatlı, üstüne bineyim mi be? Anne binme abi. Bak gitle. Ay kanka bunu denizin içine bunu aldım, gel gel çıkalım.
Bence de.
<coughs> Ya son anda burnumun dibine su kaçtı ya.
Peki üstümü giyiniyorum.
Uuu niye?
Yeter artık bence.
Ay aynen yeter ya. Hem ben çok yoruldum. Hem de zaten şey bayağı yanıyor deniz. Gel gidelim. Koş koş koş.
Tamam.
Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Zaten güneş de
Arkamızdan geliyor.
kim?
Arkamızdaki kız.
Dur bekle. Kızacağım mı bir ona? Kızacağım sana la. Git lan. Defol. Neyse gel eve gidelim. Evine. Kanka şuradaki T evine uğrayalım mı?
Yok bence oraya.
Aynen ya, hem evin dış rengini. Oo, oyun evi var burada.
Ne?
Oyun evi var.
Evet gördüm.
Girelim mi?
Yok sonra gireriz. Yoruldum ben.
Aynen yemek yedikten sonra gireriz.
Neyse giriyoruz eve.
Ay çok acıktım.
Ay, ya deli edecek bu kız beni la.
Ne?
Kız bile değil, adam olamamış bu. Kanka gelsene sen de kız buna.
Belki bizim videolarımızı izleyen biridir.
Ne? Öf, sen sanki video çeken biziz ya. Ay, hem zaten bir bugün çektik, bir de önceki videolarda çektik. Ne ara izledi? Hem belki de bir kıyafetimi değiştirdiğim için beni tanıyamaz bile. Hadi kanka gelsene yukarı çıkalım, biraz dinlenelim.
Tamam.
Ve aynı zamanda çok uykum geldi. Hangi yatağa yatsam? Ben kemik yatağını yapacağım. Ay, kanka bu kemik
Dikkat et,
yatağı tamam, birazdan dışarı çıkarız zaten. Ah, birazcık uyu.
dikkat et kemikleri kırılmasın.
Ay. Zaten bunlar desteklenmiş. Neyse. Neyse birkaç saat dinlenirim, sonra oyun evine gideriz. Ya tövbe estağfurullah. Kanka kalk.
Kalktım.
Ay gel, ay gel bir akşam yemeğini yiyelim.
Tamam.
Ay kanka kurabiye yiyelim gel.
Tamam.
Nefis görünüyor bunlar da. Ya deli etti adam bu da be. Kanka deli etmedi mi şu kız adamı?
Hı hı. Biz de aynı şeyleri giyiyor galiba.
Giyiyor mu? Yo, biz aynı şeyi giymiyor.
Evet. Yavaş yavaş giyiyor.
<laughs> Neyse gel oyun evine gidelim. Hem bizi de bulamaz kız. Kanka düşünsene, o kız YouTube'a bakmış, benim videomu görmüş, o da YouTube'a çıkmış. Kanka gelsene, oyun evi burada. Ay.
Geliyor.
Ay oyun bug'a girdi, oyun bug'a girdi. Evet arkadaşlar düzeldi ama oyun evi nasılsa ortadan kayboldu. Aa kanka şurada kanka T evini göstersene. Ay T evi diyorum. Şu tek odalı evini göstersene arkadaşlara.
Tamam bir dakika. Gidiyorum.
Kanka neredeyse roket evi de alacağım, ben söyleyeyim. Ay, ödüm koptu be. Neyse hadi girelim. Arkadaşlar bu evin içinde gerçekten çok güzel ama odalar karışık. Ben olsaydım içine odalar oda halinde yapardım. Tek odalı ev ama bu.
Şu an o zaman zamanım yoktu. Öylesine bir şeyler yapamadım.
<laughs> Ay yine bug'a girdi. Heh. Evet arkadaşlar burası da arkadaşımın evi. Ay, ay iki de bug'a girip duruyor be. Evet arkadaşlar nihayet düzeldi. Arkadaşlar bug'a giriyor, kusura bakmayın lütfen. Neyse girelim şöyle. Ay kanka ateş ve su açsana be.
Tamam açıyorum. Açtım.
Tamam ilk bölümden başlayalım. Ah, kanka nihayet bu bölüm de bitti. Neyse kapat artık bilgisayarı, çok yoruldum.
Aynen kapattım.
Ay gel pasta yiyek biraz. Ay kanka çok çok güzelmiş gerçekten pastada.
Evet. Geçenki yıl dönümünün pastası.
Aynen PKX'de ikinci yıl dönümü. Arkadaşlar bu arada siz de bu oyundaysanız ve bizimle arkadaş olanlar bu oyuna girebilir isterse. Neyse. Kanka neredesin be? Ha buradaymışsın. <laughs> Ay ben de şuradan dondurma alacağım bir tane. Canım çekti. Dondurma da güzelmiş.
Ve arkadaşlar eğer bize arkadaşlık isteği göndermek istiyorsanız açıklamalarda kodumuz falan yazıyor.
Evet arkadaşlar açıklamalarda kodumuz yazıyor. Aslında ben yazacağım. <laughs> Ay kanka artık yatalım mı?
Olur gel.
Cumburlop.
Ay dur pijamalarımızı giy.
Ay aynen ya. Bir bir unutuyorum ben de. Ay petlerimizi de yatıralım. Dur.
Atma.
Ben şuraya yatırıyorum. Petin içeri sığmıyor. Neyse. Hadi iyi geceler.
Ay, ay çok susadım ya. Ay ışığı bile kapatmamış kız ya. Neyse. Ya burada su nerede içiliyor be?
Ay, o kim? Sen kimsin?
Ya kanka benim görmüyor musun?
Ha, karanlıktan görünmüyor ki.
Yani benim ekranım bayağı aydınlık. İstersen biraz <laughs> kısayım. Bana pek karanlık gelmedi de. Neyse. Kanka buradan su nereden içiliyor?
Yani gece olduğu için.
Buradan su nereden içiliyor?
Öbür evimde.
Ay ben şuradan dolaptan süt içeyim şimdilik. Ha şurada su şişesi varmış. Sadece su alıp gidecektim. Nihayet su buldum ya. Sen de bir an abarttın. Ay kanka havada yattım yatağa. Neyse hadi yatalım artık. Evet arkadaşlar videomuz bitmiştir. Ve videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşım Sultan da el sallıyor size. Güzel güzel bir abonemizi katın ve bizim videolarımızın da hepsini beğenin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.